Medya Akademi ve Peynir Ajans sponsorluğunda hazırlanan En Dijital Pazarlama Podcast'i başlıyor.
Merhaba, ben Aslı. Bugün ikinci bölümümüzde Medya Akademi kurucusu ve Genel Koordinatörü Okan Yüksel ile beraber dijital pazarlama ve sosyal medya hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba Aslı, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben deyim hocam, teşekkür ederim. Geçtiğimiz bölümde dijital pazarlama dünden bugüne gelişim üzerinde durduk.
Evet.
Bu bölümde ise Türkiye üzerinde dijital pazarlamayı değerlendirmek ve sektörün geleceği hakkında konuşmak istiyorum hocam. Ee, ilk sorum da size, Türkiye'de dijital pazarlama ne kadar etkili? Bu alanda Türkiye'nin potansiyelini nasıl görüyorsunuz?
Türkiye'de dijital pazarlama dünyanın geri kalanına göre çok daha etkili. Çünkü sosyal mecralara çok yatkın bir ülkeyiz. Onun dışında e, ilginç şekilde Türkiye'de askerlik işlemlerinin ve Ö S Y M gibi başvuruların internetten yapılmasının zorunlu olması, e-devlet gibi bir operasyonun olması insanları internette çok erken ve zorunlu olarak da olsa tanıştırdı. Bu çok aslında bizim çağı yakalamamızı sağlayan bir süreç oldu. Bu noktada dijital pazarlama Türkiye'de özellikle bazı sektörler için, mesela nedir bunlar? E-ticarettir, belki perakendedir, e, ya da mesela teknoloji şirketleri içindir. Olmazsa olmaz olarak görüyorum. Yani mutlaka e, bu alana girmemiz gerekiyor. O anlamda çok ciddi bir etkisi var. Burada kullanım oranları aslında öne çıkıyor. Türkiye mesela nüfusunun büyük bölümü internete bağlı ve bunu aktif olarak kullanan bir ülke. Onun dışında sosyal medyayı geçtiğimiz bölümde de konuşmuştuk, çok seviyoruz. Dünyada pek çok mecrada dünya birincisi e, olduğumuz dönemler oldu mesela nüfusa yoğun oranla ve hepsine zaten Avrupa birincisiyiz neredeyse. Yani hunharca bir şeyler yapmak vardır ya, hunharca sosyal medya kullanıyoruz ve e, tabii biz bunları kullanırken de bir bakıma e, onlar da bizi kullanıyor bir reklam e, mecrası oldukları için. Bu anlamda e, dijital pazarlama sektörü Türkiye'de çok fazla gelecek vaat eden bir sektör. Özellikle de pandemi dönemiyle birlikte insanlar e, tamamen dijital ortamlara aktı ve bu ortamları aktif olarak kullanmak zorundalar. Artık bu bir tercih olarak görmüyorum. Ben herkesin buraya girdiği bir alan olarak görüyorum.
Peki hocam, biz dijital pazarlamada en önemli mecra olarak sosyal medyayı görüyoruz ki bence birincisi e, sosyal medya. E, Türkiye'de de az önce de söylediğiniz gibi Türkiye Avrupa'da birinci sırada. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, şimdi e, zaten konumuz biraz pazarlama, dijital de olsa. Şimdi pazarlamada şöyle bir mantık vardır. Yeni bir ürün ya da hizmetiniz varsa, yeni bir mal ya da hizmetiniz varsa bunu pazarlarken öncelikle üç hedef kitleye bakarsınız. Eğer e, genele açık bir ürünse mesela kadınlara hedef alırsınız, gençlere hedef alırsınız, internet kullanıcılarına hedef alırsınız. Niçin? Şöyle, bunun mantığı, gençlere hedef almamızın sebebi şudur. Gençler mesela gider bir gömlek ya da kravat alacakken, ki artık gençler gömlek ya da kravat almıyor, son jenerasyon biziz herhalde. Eee Yeni markaları deneyebiliyor. Mesela gidip işte yeni bir marka çıktıysa buna bakabiliyor, yeni bir model çıktıysa buna bakabiliyor. Ama altmış beş yaşında bir profesör düşün. Muhtemelen altmış beş yaşındaki profesör, ki Türkiye'de emekli oluyor herhalde altmış beş yaşında olunca. altmış üç yaşında bir profesör düşün. Giydiği gömleklerin hepsi muhtemelen aynı markadır. Çünkü risk almaz. Hayatı boyunca kendince kaliteli bir marka bulmuştur. Onu şaşırtmayacak bir marka bulmuştur ve onunla gider. Biz burada gençlere hedefleriz ki yeni bir ürün olduğu zaman gençler bunu satın alsın. İkincisi kadınlar. Kadınları tercih etmemizin sebebi biraz ilginç. Kadınlar e, kabul etmeyebilirler belki ama ürünleri satın aldıktan sonra çok fazla bunlar hakkında konuşuyor. Mesela hani ben bir dolma kalem aldığım zaman gidip bunu bir arkadaşıma söylemem. Ama bir kadın gidip bir fular aldığı zaman ve bunu beğendiyse mutlaka arkadaşına söyler. Yani ürünün yayılım hızı, anlatılma hızı artar. Bir diğeri de internet kullanıcıları, bunları hedefleriz. İnternet kullanıcıları da çünkü bunun yorumunu yapar. Peki ben bunları niçin anlattım? Şunun için. Türkiye sosyal medya kullanımında çok yoğun olarak gördüğümüz bir ülke. Çok ciddi şekilde sosyal medya kullanılıyor. Bunun sebebi gençler. Türkiye yaş ortalaması otuz bir olan, otuz bir otuz iki olan bir ülke. Yaş ortalamasının otuz bir olduğu bir ülkede siz sosyal medya anlamında çok rahat pazarlama yapabiliyorsunuz. Herkes bu mecralara giriyor. Ya mesela Almanya'ya gittiğiniz zaman Almanya'da bu kadar sosyal medya kullanılmıyor. Çünkü yaş ortalaması yüksek. Mesela oradaki bir kullanıcı haberi Twitter'dan almayı hoş bulmayabiliyor. Gidip gazeteden öğrenmek istiyor ya da televizyondan öğrenmek istiyor. Bu anlamda da bizim için dijital pazarlama e, Türkiye'de çok hızlı bir şekilde yayılıyor. E, ve bundan da memnun olmamız gerekiyor. Yani en azından bu alanda bir birinciliğimiz var. Üretimde olmasa da kullanımda, sosyal medyada birinciyiz.
Türkiye'de sosyal medya kullanımının bu kadar yoğun olması şirketlere ne potansiyeller sunuyor?
Şöyle, şirketler tarihsel dönemde şunları yaşıyorlar. Bir ürün ya da hizmet üretiyorsun. Bunu bugüne kadar çok rahat satabiliyordun. Yani bugüne kadar dedim de son on beş yirmi yıl öncesine kadar çok rahat satabiliyordun. Çok aptalca bir ürün üretmiş olsan bile pazarda bunun bir alıcısı çıkıyordu. Ama bugün geldiğimiz noktada herkes üretiyor ve herkes iyi üretiyor. Herkes kaliteli üretiyor. Ve sizin ürünlerinizi satabilmeniz için mutlaka bunu pazarlamanız gerekiyor. Ve şunu çok rahat söyleyebilirim. Yani Türkiye'de ve dünyada bu genel olarak öyle bir şey. Bazen kötü bir ürünü o kadar iyi pazarlıyorsunuz ki o ürünü satın alanlar onu kullandığında onun kötü olduğunu algılayamıyorlar bile. Ve bu çok büyük bir güç. Ve Türkiye'de de sosyal medya bu anlamda dijital pazarlama çok ciddi imkanlar, avantajlar sunuyor. Bir de şunu söylemek istiyorum.
Türkiye'de bir üretim var ve biz aslında ihracat yapan bir ülkeyiz. Hani ben de memuriyet dönemimde istifa etmeden önce, ayrılmadan önce şunu görmedim. Mesela Türkiye'nin bu kadar üretim gücü olduğunu bilmiyordum. Ben de mesela işte dijital pazarlama konusunda firmalara danışmanlık verirken işte sanayi bölgelerinde gezerken şeyi fark ettim. Yani Türkiye cidden üretiyor. Ya mesela düşünebiliyor musun? Dünyanın en büyük neşter üreticilerinden birisi Türkiye. Yani sadece sağlık sektöründe mesela ameliyat lambalarının hepsi Türkiye'de üretiliyor neredeyse. Ve bunlara baktığın zaman bu insanların ihracat yapması gerekiyor ve ihracatta artık eski usullerle olmuyor. Sen ihracatı dijitalden yapıyorsun. Remarketing yapıyorsun, yeniden hedefleme yapıyorsun. Onun dışında benzer hedef kitleler üzerinden mesela satın alma müdürlerine ulaşabiliyorsun. Bu anlamda mutlaka şirketlerin bunu kullanması gerekiyor. Ve çok rahat söyleyebiliyorum. Yani artık bir şirkette gidip görüşme yaptığım zaman hani eğer şirketin de kendi yapısını anladıysam şunu diyebiliyorum ya, ben sizin kaderinizi değiştirebilirim. Ve örneklerim de var. Onları da gösteriyorum ki zaten onlar da o örnekleri görüp bana geliyorlar. Hani şöyle bir operasyonumuz var, bunu nasıl dijitalde sunabiliriz diye düşünüyorlar. Onun üzerinden ilerliyoruz sonrasında da.
Peki hocam, sektörler dışında siz dijital pazarlama sektörünü Türkiye'de nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, aslında dijital pazarlama sektörü Türkiye'de hızla gelişiyor. Çünkü ajanslar ya da işte halkla ilişkiler şirketleri buna girmek zorunda kalıyorlar. Çünkü artık herkes dijital pazarlamayı e, talep ediyor. Kimse gidip işte bir e, televizyon reklamı ya da gazete reklamıyla sınırlı kalmak istemiyor. Dijitalde de var olmak istiyor. Ki bu anlamda da e, reklamcı abilerimiz diyeyim mesela, işte televizyon reklamı çeken ya da işte gazete reklamları, dergi reklamları yapan abilerimiz biraz buna seviyeliler. Yani dijital gelip geçici diye baktılar önce ama dijitalin geçip gittiği yok. Hatta dijital daha da hayatımıza girdi. Daha da kalıcılaşıyor. Bence Türkiye'de sektörün temel sorunu şu. Pazarlamayı bilen ekip dijitale geçemedi. Dijitali bilen ekip pazarlamayı öğrenemedi. Şu an o bunalımı yaşıyoruz. Bunların ikisini bir araya getirip sinerji yakaladığımız zaman çok ciddi avantajlar sunabiliyoruz. Yani şöyle basit şeyler olabiliyor. Mesela örneğin Google Ads'te bir reklam yapılacak. E, reklam doğru hedef kitle belirleniyor. Her şey mükemmel belirlenmiş ama reklama çıkacağın görsel geliyor. Çöp. Hani hiçbir şekilde sana bir şey sağlamayacak bir görsel. Bu anlamda mesela şeyi arıyorsun, yani iyi bir tasarımcı, işte eski pazarlama gözüyle bunu görebilecek bir üstad arıyorsun. Diğer tarafta da mesela mükemmel bir görsel hazırlanmış, mükemmel filmler hazırlanmış ama kimsenin izlemediği televizyon programlarında yayınlıyorsun. Ne anlamı var? Hiçbir anlamı yok onun da. Ya bu iki sinerjiyi, bu iki e, kitleyi bir araya getirdiğimizde Türkiye'de dijital pazarlama sektörü bence çok ciddi atılım sağlayacak. Ki dijital pazarlamada da özellikle dijitalde, yazılımda Türkiye bence çok iyi, çok iyi gençler yetiştirdik ve bu gençlerin büyük bölümü şu an dünyaya açılmış durumda. Örneğin Facebook'ta, Google'da çok fazla çalışan arkadaşım var. Mesela bu insanlar çok ciddi bilgi birikimi derliyor. Dilerim Türkiye'ye geri dönecekleri koşullar oluşur. Türkiye'ye geri dönmeyi düşünürler ve onları da Türkiye'ye geri aldığımız zaman hani bizi tutacak kimse yok derler ya, umarım o aşamaya geleceğiz.
Umarız hocam. Ee, son olarak da biz dijital pazarlamada özellikle sosyal medya kullanıcısı olarak e, çok yakından takip ediliyoruz. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz ve internette ne kadar sıkı takip ediliyoruz ve bunu nasıl kontrol edebiliriz?
Yani şöyle söyleyebilirim. Ee, yani çok genel kullanılan bir söz var. Yani bir ürün ya da e, hizmete para ödemiyorsanız muhtemelen oradaki ürün ya da hizmet sizsinizdir. Hani çok aslında durumu özetleyen bir şey. Dijitalde de bu böyle. Mesela siz e, dijital pazarlamada reklam, profesyonel reklam panellerini, yani işte Google Ads'ı ya da işte Facebook Business'ı gördüğünüz zaman şunu görebiliyorsunuz. Ya benim her adımım izleniyormuş. Çünkü size şunu sunuyor. Hani şu tarihler arasında buraya gitmeyi düşünenlere reklam göster diye seçenek var. Evi burada olanlara reklam göster diye düşünen e, seçebileceğiniz bir reklam var. Ya da üç ay önce nişanlanmış, bir hafta önce evlenmiş ya da işte gelir durumu şu kadar ya da şu konuya ilgi duyan, bunların hepsini seçebiliyorsunuz. Yani sistem artık o kadar gelişti ki şunu yapabiliyor. Siz Facebook'a, Instagram'a ya da Google'a benzer hedef kitle oluştururken bin kişilik bir liste veriyorsunuz ve size Türkiye'de o bin kişiye benzeyen herkesi sistem bulabiliyor. Bu da şu anlama geliyor: sizin her şeyiniz adım adım izleniyor. Ama bu kötü mü, iyi bir şey mi? Aslında bu biraz da bizim vurdum duymazlığımızdan kaynaklanıyor. Hani bir mecraya üye olduğumuzda aslında orada kullanım şartları karşımıza geliyor. Ha, okuyor muyuz? Okumuyoruz. Ben de okumuyorum. Okumak gerekebilir. Ama e, ben o konuda e, bir şekilde de rahat olmamız gerektiğini düşünüyorum. Hani bu teknolojiye karşı durmaktansa bu teknolojiyi yönetebilen pozisyona gelmemiz gerekiyor. Çünkü e, yani ben biraz böyle devlet kökenli olduğum için bazen şey de bakabiliyorum. Yani milli güvenlik açısından da bakabiliyorum. Yani bugün Facebook'un toplum hakkında topladığı veriler tüm dünya için geçerli. Muhtemelen o ülkelerin hükümetlerinin kendi toplumları hakkında bildiklerinden çok daha fazla. Hatta o hükümetlerin kendi hakkında bildiklerinden de çok daha fazla. Hani bu veri çok güzel kullanılabilir ve şunu görüyorsunuz, yani insanlar, ben de senin yaşlarındayken mesela üniversiteden yeni mezun olduğumda şunu düşünüyordum. İnsan çok aktif, hayatını kendi yönlendirir. İnsan işte başka, eğer zeki bir tipsen kimse sana müdahale edemez, sen kendi adımlarını ilerlersin diye düşünüyordum. Sonrasında hayatın içine girdikçe ve insanları bir bakıma yönlendirmeye başladıkça bu mecraları da kullanarak şunu görüyorsun. Hayır, insanlar çok yönlendirilebilir varlıklar. Yani sana şöyle özetleyeyim. Aynı marka, aynı renk, mesela aynı kalem bu ürün. İnternette Google'da bir arama yaptığında karşına belki beş tane sonuç çıkacak. Ve bu beş sonuç içerisinde birisi en ucuzu.
Ama insanların yüzde doksanı gidip o en ucuza tıklamıyor. İnsanlar neye tıklıyor biliyor musun? En pahalıya gidip satın alıyorlar. Çünkü o en pahalı orada reklam yapıyor ve seni kendine çekiyor ve sen gidip diğerine bakma gereği bile duymuyorsun çoğu zaman. Yani bu anlamda çok edilgeniz ama bu da dijital mecraların sorunu mu? Bence onların e, kısmen sorunu olmakla birlikte genelde e, bizim problemimiz.
Hocam benim şöyle bir gözlemim oldu. Son zamanlarda Netflix'in daha çok e, şu tarz içerikleri var. Sosyal e, ikilem diye, işte daha çok Silikon Vadisi vicdanı diye anılan filmler falan çok gündemde. İşte bu gizliliğimiz, e, beğeni butonu, e, aktifliğini falan anlatıyor.
Yani orada şöyle bir şey diyeyim sana Aslı. Mesela ben e, o konuda biraz Silikon Vadisi'nin de hakkının yendiğini düşünüyorum. Şöyle bir şey. Yani e, belki çok kapitalist olarak beni görüp böyle nefret edecekler ama hani bunlar ciddi yatırımlar. Ve bu yatırımları yaptığı zaman bunun geri dönüşünü almak zorundasın. Ve şirketler size şu imkanı da sunuyor. Örneğin YouTube size diyor ki gel kardeşim bana çok cüzi bir para ver. Ayda on lira ver, on beş lira ver. Ben sana hiç reklam göstermeyeyim diyor. Sen üye misin mesela? Ben üye değilim. Gidip reklam izliyorum. Yani üyeliğim sadece Netflix'e var, işte Blue T V'ye var. Ee, onun dışında bir iki yere var. Mesela e, geçtiğimiz haftalarda Twitter'da bir anket yaptım. Mesela şimdi YouTube'da ve işte Patreon'da takip ettiğiniz yayıncılara destek olabiliyorsunuz. Maddi olarak destek olabiliyorsunuz. Hepimiz şey diyoruz, özgür basın Türkiye için çok önemli, özgür medya çok önemli. Benim mesela bir sürü bağımsız gazetecilik yapan arkadaşım var. Hiçbirisi gelir elde edemiyor. Hiçbirisine bağış gelmiyor. Mesela Patreon'da hiç kimse onları desteklemiyor. Ee, ve buradan baktığın zaman ve ankette şunu sordum, yani ne kadar destek veriyorsunuz? Bir en e, ilk seçenek sıfır T L'ydi ve yüzde doksandan fazla sıfır T L destek veriyormuş. Yani biz kendimiz özgür habere bile, ki demokrasinin olmazsa olmazıdır, bu kadar destek veriyorsak hani o şirketler de bizi kullanıyor işte.
Anladım hocam. Ee, çok teşekkür ederim. Yine beraber güzel bir sohbet oldu.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, bir podcast yayınımızın daha sonuna geldik. Ee, sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Ee, haftaya yeni konularla yine karşınızda olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Teşekkürler dinlediğiniz için.
Medya Akademi ve Peynir Ajans sponsorluğunda hazırlanan En Dijital Pazarlama Podcast'i sona erdi. Yeni bir bölümde görüşmek üzere.